Mamak Belediyesine ait barınakta hayvanlara işkence edildiği, aç ve susuz bırakılan köpeklerin ölü köpekleri yediği iddiaları üzerine hayvanseverler harekete geçti. Barınağa gittiklerinde karşılaştıkları manzara korkunçtu efendim. Mamak Belediye Başkanı olayda ihmali bulunan veteriner ve barınak çalışanlarının görevden alınacağını söyledi. Ankara Valiliği de soruşturma başlattı.
Bu dünya kimseye kalmadı, size de kalmadı.
Çocukların önünde bir damla su yok. Ve ölüleri yiyorlar. Yani korkunç durumda arkası.
Aç ve susuz bırakıldılar, adeta ölüme terk edildiler. Mamak'taki hayvan barınağında kaydedilen görüntüler tam anlamıyla kan dondurdu.
Ne hayvan ne insan umrunda değil.
Mamak Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi Geçici Bakım Evi'nde personel ve veterinerler tarafından hayvanlara işkence edildiği iddiaları üzerine hayvanseverler barınağın önüne akın etti. Köpeklerin o perişan halini görenler gözyaşlarına hakim olamadı. Zaman zaman gergin anlarda yaşandı.
Sen içeridesin hayvanlar, nasıl gelmiyorsun? Nerede içerideyim? He? Kimi koruyorsun? Bir lokma yemek yok ve bir ölüler var.
Köpeklerin açlıktan birbirini yediği iddia edildi. Vicdanları sızlatan görüntülere tepki de büyüktü. Hayvanseverler zor şartlarda hayatta kalmaya çalışan köpekleri böyle sahiplendi.
Araba desteği.
Bir tane daha geldi. Almak isteyen varsa bir kişi daha geldi. Arkadaşlar alsanıza biriniz.
Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin inceleme başlattık dedi. İhmali olan barınak çalışanlarının görevden alınacağını duyurdu. Ankara Valiliği de olayla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı.